Teşekkür ediyoruz. Şimdi bu önemli gelişmeyi değerlendirmeyi sürdüreceğiz. Bu kez konuğumuz Adalet Komisyonu üyesi Sayın Ali İhsan Yavuz. Kendisi meclisten konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, son, son yirmi dört saate aşkın süredir aslında çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Birincisi on iki Eylül davasında kararın açıklanmasıydı ve sonrasında Anayasa Mahkemesi'nden iki önemli karar geldi. Biri Balyoz davasına ilişkin, biri de Hanefi Avcı'nın tutukluluğuna, e, yargılanma sürecine ilişkin. Ne demek lazım? Bugün de tahliye kararı çıktı yerel mahkemeden. Buyurunuz, sizi dinleyelim.
Tabii Türkiye bugün itibariyle Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı tartışıyor. Belli ki bir süre daha tartışacak, öyle gözüküyor. Tabii Türkiye e, uçlarda yaşayan ülke, her şeyi çok uçlarda yaşıyoruz ve çok acele kararlar veriyoruz. Aslında geçmişte çok önemli bir dava olarak karşımızda duruyordu Balyoz davası. Hı hı. Ve Balyoz davasını aslında belki irdelemekte de bir parça fayda var ama şimdi Anayasa Mahkemesi'nin kararına odaklanalım isterseniz. Hı hı. Anayasa Mahkemesi bir karar verdi ve Balyoz davası sanıklarını son derece ilgilendiren belki çok önemli bir karardı bu. Tabii bireysel başvuru hakkı e, elde edildikten sonra Anayasa Mahkemesi'ne gözler çevrilmeye başlandı. Peş peşe önemli kararlar veriyor. Zaman zaman da onlar eleştirilmeye müsait kararlar olabilir ama hı hı. özellikle e, bugün için e, Balyoz davası sanıkları kapsamında verdiği karar gerçekten çok dikkat çekici. Fakat sanırım onu da biraz farklı mı okuyoruz diye aklıma geliyor. Belki biraz da yanlış mı okuyoruz diye düşündürtüyor beni açıkçası. Zira Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar kesinlikle bu davayı ortadan kaldırmayan bir karar. Hı hı. Yargılamanın iadesine yol açan bir karar olarak karşımıza çıkıyor. Yargılamanın iadesi daha yapılmadı ve yargılamanın iadesine tam olarak karar verilmedi. Yargılamanın iadesi kararından sonra mahkeme, yerel mahkeme yeniden bir karar verecek ve bu karar belki Türkiye'nin gündeminde yeniden tartışmaya sebebiyet verecektir. Şu anlamda söylüyorum bunu. Ne türden bir karar verirse versin e, yerel mahkeme, Türkiye bunu tartışacak, öyle gözüküyor. Çünkü bu sıradan bir dava değil, bu çok normal bir davada değil. Mesela iki bin üç yılında e, altı yüz elli bin kişiye yakın fişlenmenin olduğu söz konusu. E, bu davada gözaltına alınmanın olduğu bir milyon altı yüz seksen üç bin kişi yaklaşık hatırımda kaldığı kadar fişlenmenin olduğu bir dava. Mesela benim de adım geçmişti o dönemde. Hı hı. iki bin üç yılında Sakarya'dan fişlenenler vardı. O fişlenenlerin listesini mahkemeden alarak bir bakalım dedik. Kendimi de orada gördüm. Bana da bir terör örgütü e, e, damgası vurulmuş. Bilmem hangi örgütün, bilmem hangi yerinden sorumlu bir üye olarak tanımlanmıştım. Hı hı. Düşünebiliyor musunuz? Bir gece yarısı belki de evime e, Bir tebliğ ile gidilecekti ve kapıyı muhtemelen gece yarısında eşim aç açacaktı. Eşim kapıyı açtığında işte Ali İhsan Yavuz'u almaya geldik çünkü böyle bir suçu var diyeceklerdi. Tabi buralara kolay gelinmedi ve bu dava hiç yoktan ortaya kon, konmuş veya e, bu dava kapsamında yargılananlar kesinlikle e, yani hiçbir şekilde suça tevessül etmemiş olarak addedilmesi mümkün gözükmüyor. E, bu, e, bu davada az önce verdiğim e, bir milyon altı yüz seksen üç bin veya altı yüz elli bin kişilik sayılar on iki Eylül referandumuna ilişkindi ama belki yenileri yaşanarak belki daha fazlası söz konusu olacaktı Balyoz davası kapsamında. O açıdan bakıldığında çok ehemmiyetli, çok önemli, üstüne durulması gereken bir dava olarak karşımızda duruyor ve ben bu yargılamanın iadesinin yolunun açılması başlı başına e, insanların, sanıkların beraat edeceği anlamına gelmediğini düşünüyorum. Gelmemesi gerektiğine de inanıyorum. Hak eden elbette cezasını almalıdır ama yanlışlıklar varsa Anayasa Mahkemesi'nin işaret ettiği kapsamda yeniden yargılanacağına göre yanlışlıklar yapılmışsa bu yanlışlıkların da düzeltilmesi, hak mahrumiyetleri söz konusuysa bu hak mahrumiyetlerinin de ortadan kaldırılmasının Türkiye açısından, yargı dünyası açısından, yargımız açısından, adalete güven açısından son derece isabetli olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Dijital deliller üzerinden karar e, verilemeyeceği ve bundan sonraki dava sürecinde, yargılama sürecinde de e, bu deliller e, delil olarak kullanılmazsa eğer, ki sanık avukatlarının ifadeleri böyle uzunca bir süreçtir, e, geriye delil, delil teşkil edebilecek e, çok da bir şey e, kalmadığı yönündeki değerlendirmeleri var. Bu noktada birçok kişi için beraat e, yolunun açılabileceği değerlendirmesinde bulunuluyor. Ne dersiniz e, dijital deliller üzerine Sayın Yavuz?
Elbette yani yeni bir durum değerlendirmesi söz konusu olacak. Yeni bir yargılamanın iadesi yolu açılacak ve mahkeme yeni bir yargılamada bulunacak. Bunun sonucuna göre elbette e, mahkum olanlar olabilir, beraat edenler olabilir veya e, cezasında değişiklikler olanlar olabilir. Ama Balyoz davasını, Balyoz hadisesini bir bütün olarak yok saymaya kalkışmak aslında Türkiye gerçekleriyle ve hayatın olağan akışıyla uyuşmayan bir durum olarak önümüzde duruyor. Dolayısıyla madem böyle bir plan yapıldı, madem böyle bir süreci Türkiye geçirdi, bu yeniden çok titiz bir şekilde yargılanmak suretiyle hak edenler varsa bu hak edenlerin mahkum olmasının yolu açılması yok. Yanlışlıkla dijital veriler üzerinde yanlış tanımlamalarda bulunulmuş ve yanlış delil değerlendirmesi söz konusu olmuşsa da Bu durumun düzeltilerek cezaların indirilmesi gerekiyorsa indirilmesi, beraat edilmesi gerekenler gerekiyorsa beraat edecek olanların beraat etmesi elbette kamu vicdanını daha da rahatlatacak. Ama dediğim gibi yani bir şeyler olmuş ve uzun süre bu davayı Türkiye konuşmuş ve çok uzun sürede görüşülmüş, karara bağlanmış bir dava. Öyle üç sanıklı, beş sanıklı e, dosyalarda bile birçok hata yapılırken bu kadar çok sayıdan müteşekkil sanığı olan bir dosyayı görüş dosya görüşülürken bu kadar girift bir takım hususiyetleri olan bir dava karara bağlanırken elbette bir takım eksiklerin yapılması mümkündür. Hı hı. Elbette bir takım hataların yapılması da mümkündür. Bu hataların düzeltilmesinden tabii de bir şey olamaz. Anayasa Mahkemesi'nin bu yolu açması bu anlamda son derece sevindiricidir. Madem bunlar tartışılıyor, madem bunlar kamuoyunca bir anlamda tereddütle karşılanıyor, öyleyse yeni bir yargılamanın iadesi, işte yeni yerel mahkemenin e, e, yeniden işe el atması anlamına gelen bir kararın ortaya çıkması söz konusu oluyor. Budur. Bu durumda yeniden e, bu e, yargılama yapılsın, kamu vicdanı da rahatlasın. Ama dediğim gibi yani ben şahsen Ali İhsan Yavuz olarak o günleri yaşan, o günlerde yaşananları bir parça izlemiş birisi olarak ve bir anlamda da Balyoz davası kapsamında fişlenen birisi olarak, Sakarya'da bir vatandaş olarak o gün Sakarya AK Parti Merkezçi Başkanı sıfatımla görev yapıyordum. Bir terör örgütü üyesi sıfatıyla damgalanmış birisi olarak bu davayı, bu dosyayı ve bütün bu olan balyoz planlamalarını, planlarını yok saymayı doğru görmüyorum açıkçası.
Peki Sayın Yavuz.
Dolayısıyla özetle vurgulamam gerekirse ben de böyle büyük bir davanın içerisinde kayıtsız şartsız, hukuka uygun olmayan hiçbir değerlendirmenin yapılmadığını düşünmüyorum. Ben de yer yer yanlışların olabileceğini, ben de yer yer belki tanımlamaların, nitelemelerin, e, suç vasıflarının yer yer e, vasıflarında bulunma, bulunma hususunda isabeti, isabette bulunulmayacağını düşünüyorum. Hı hı. Ama böyle önemli bir davayı Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı üzerinden gitmek suretiyle tamamen yok olacak ve tüm sanıkların beraatle sonuçlanabileceği bir süreci hep birlikte izleyeceğiz anlamına gelen bir sürecin söz konusu olmayacağını düşünüyorum. Böyle olmamasını da temenni ediyorum. Çünkü işin içerisinde bulunmuş birisi olarak, bir anlamda mağdur olarak bulunmuş birisi olarak ki Türkiye'de birçok mağdur var bu anlamda. Ee, yani hiçbir şey olmamış gibi üstünü örtelim, kapatalım e, ve bu ortadan kalksın şeklinde bir beklenti içine şahsen girmeyi uygun görmüyorum.
Peki Sayın Yavuz.
Adalet yerini bulsun, gerçek anlamda, muhteşem anlamda ve mükemmel anlamda bir yargılama söz konusu olsun. Önce yapılması muhtemel olmuş olan ya da yapılmasına ilişkin, hata yapılmasına ilişkin yaklaşımları karşılayacak şekilde e, dört eli mamur bir yargılamadan geçmek suretiyle adalet yerini bulsun istiyorum açıkçası.
Dileriz öyle olur efendim. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Sağ olunuz.
Biz teşekkür ediyoruz, iyi yayınlar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Size de iyi çalışmalar Sayın Yavuz.
Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, şimdi kısa bir ara vereceğiz.